Efsane geri dönüyor. Hatırladınız mı beni? Car for Sale'in efsane ismi. 230 bin lira al git abla. Başka bir yerde bulamazsın bu Porsche'yi. Parası gelmedi. Kanka parası gelmedi Porsche'nin. Kanka oyun. Biz 230 liraya falan satmadık değil mi Porsche'yi? 230 liraya falan satmadık değil mi Porsche'yi? Hocam büyük zarar ettik. <laughs> Hocam. Hocam düşük paralarla uğraşmaktan, bak düşük paralarla uğraşmaktan 230 bin liralık arabayı 23 bin TL'ye sattım. Ağlayacağım. <laughs> Ben o 150 lira vermiştim bu arabaya. Yarı fiyatı bile çıkmadı lan. <laughs> Ağlayacağım ya. Gitti lan araba. Gitti lan Porsche. <laughs> Gitti lan Porsche, gitti lan. Tam köşeyi dönmüştük lan. Tam köşeyi dönmüştük lan. Beni bırakın. Turenar tekrar geri döndü. Selam sana Turenar kardeşlerim, hoş geldiniz. Şimdi Car Dealer Simulator diye bir oyun var. Bu oyunda da yine efsanevi şeyler yapacağız. Neden gözlük taktım biliyor musunuz? Galericilerin kralı benim lan çünkü. Benim oğlum. Sarı boya, kaza, çizik, çalık, çürük bir şeyler var mı? Varsa bir derdiniz galerime bekleriz. Şimdi izin verirseniz müşterilerim var. Araba alıp satmaya gideceğim. Beni daha fazla meşgul etmeyin kardeşim. Kapat. Kapat lan. Çünkü Car for Sale'de ben galericilerin kralı olmuş. Dolandırılma hikayelerimi saymayın. Onlar normal. Onlar o ara sıra olur. Şimdi Car Dealer Simulator nedir hocam? Bak diyor ki araç satmayı, tamir etmeyi hem de pazarlık yapmayı, karlı iş yapmayı öğreneceğiz falan filan diyor. Yani arabaları alacağız, satacağız, tamir işlerini yapacağız, araba kurtarmaya gideceğiz falan filan. Bir sürü iş var ve bir tane de Sam diye bir amcamız var. Biz bunun işletmesinde çalıştığımızı düşünün şu anda.
Hi, kid. Little Sam here. Are you already there? Because, you see, I'm a bit late for the company.
Oğlum ulaştın mı? Biraz geç kalacağım. Bazı işler beni durdurdu.
I was stopped by some duties.
Ama diyor merak etme diyor. Bazı işler var. Seni diyor arayacağım diyor.
First, we have a fresh car contractors.
Ulaşacağım diyor.
You don't have to worry about money.
Yükleyicilerden birini teslim alacağız. Yeni bir araç var.
Everything is already settled.
Para sorun değil. Her şey artık anlaşılmış.
You're supposed to take the trailer and bring the car to the garage.
Senin için taşıyıcı alıp aracı atölyeye getirmek diyor. Aracı alıp atölyeye getireceğiz şimdi abi. Olay bu. Haydi bakalım.
Well, there's no time to waste.
Çabuk geri dön diyor. Arabayı alacağız.
Just come back careful.
Şimdi ben çat pat oyuna baktım. Oyun güzel. Gözlüğü çıkaralım lan dayı. He? Şimdi olay ne biliyor musun? Aracımız bu. Bak bir şey diyeyim mi sana? Tamam. Aracı işaretle falan diyor. Tamam. Heh. Şimdi hikaye şu. Bakar mısın kanka? Bak şurası bizim atölye. Burası bizim atölye. Buraya getireceğiz arabayı büyük ihtimalle. Tamirhane falan filan mevcut. Nasıl diyorsunuz? Tamirhaneyi beğendiniz mi? Vay işte bu güzel. Bu güzel. 2010 mu diyor? Oha 2010 diyor. Güzel güzel. Eskiden geçen bir oyun. Burada ne var? Bak şurada bir garajımız var. Araba yıkama yeri burası büyük ihtimalle. Vay vay araba yıkama makineleri var. Araba yıkamada çalışmış biri olaraktan
Aferin lan pislik.
ya bu işlerden anlarım. Burası tamirhanemiz. Arabanın güzelliği şaka mı ya? Çekicinin güzelliği. Çık baba hadi bakalım. Aracı teslim almaya gidiyoruz. Oyunu beraber öğreneceğiz. Oyun henüz erken aşama demoda.
Bak şeyi falan çok güzel bu arada. Bir saniye. Hemen şöyle göstereyim. Aşağıdaki şeyler falan kilometre hızı falan çok iyi bu arada. Abi oyunun dünyası da güzel. Ya drop falan takılmalar yaşıyor olabiliriz. Kırmızı ışık beyaz ışık mantığı var. Güzel. Buradan dönecektik. Bak az önce denerken de buraya kaçırdım ben abi. Arabaya kadar gitmiştim. Oyun güzel. Oyun hoş, tatlı gibi. Aa, şöyle kamera modları falan var. Bakar mısın kanka özgürlüğe? Çok iyi. Çok iyi. Gayet güzel. Arabanın pis olması detayı falan filan aşırı iyi. Şimdi ne yapıyoruz? Şu sağdan ilerleyeceğiz. Sağdan ilerleyeceğiz. Hı. Haydi bakalım, arabayı teslim almaya gidiyoruz. Oyunun sesi biraz fazla olabilir ama onu hallederiz diye düşünüyorum. Güzel bak. Güzel. Hop makası koydum ha. Lan dayı. Ben o oyunu çok hoşuma gitti benim. Ne biliyor musun oyunu alan? Direkt şu oyunun şeyi beni aldı ya oyun kendine. Park moduna geçmek için tab tuşuna bas. Aracı park alanına taşınan arabanın ön tekerleğinin altta bulunacak şekilde park et diyor. Ha, bunları bize öğretiyor abi. LMB ile kaldırıp onu araca sabitle diyor. Ondan sonra tamam. Düğmeler mi var bir yerde? Ha. Tamam tamam. Güzel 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 güzel. Ha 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 ha. Arabaya falan çarpabiliyoruz bu arada. Bak şu şekil kanka. Şöyle falan araba falan hareket ediyor yani. Mekaniklere, dinamiklere bakar mısın sallanmaya? Ya bu nedir ya? Bu nedir ya? Şimdi önce ne diyor? Bunu al. Arabayı sabitle diyor. Nasıl sabitleyeceğiz bunu? Bunu bilmiyoruz nasıl sabitleyeceğimizi ama. Heh, aracı çek. Güzel. Dur oğlum. Buradan da neyi basıyoruz şimdi? Kumandayı kap diyor. Hadi bakayım. Lan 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 lan. Arabanın içine girdi sandım. Aklım çıktı. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Hadi bakalım. Tamam. Olay ne? Bunu bırak bir ya. Bunu yerine bir bırak. Ne diyor? Nasıl çalıştıracağız bunu şimdi? Bu arabayı mı acaba biz iteceğiz? Arabayı sürebiliyor muyduk? Tamam. Tamam. Çekilen aracı nasıl çekiyormuşuz şimdi? Hadi bakalım. Dur, buralarda öğreneceğiz. Bunları öğreneceğiz. He, bir dakika bir dakika. Şuraya basacağız büyük ihtimalle ya biz. Şurada bir yer çalışması lazım. Şurada bir buton. Ama bu arabayı geri getiremedim ben ya. He? Hadi bakalım. Arabanın içine bindirtmiyor şu an beni. Bu arabada bir olay var. He, bir dakika bir dakika. Bence şeyi yanlış yaptık ya. Şu arabayı az bir ileri almamız lazım bizim. Bir dakika dur. Hı, dur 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 dur. Büyük iş, büyük yoğun iş. Heh, yoğun iş çaba sarf ediyoruz. Evet, evet. Ya bunun bir yerde bir başlatma tuşu olması lazım ya. Hayır. Bir dakika lan, bir dakika lan. Şimdi biz bu arabayı şunu bir şey yap. Hı, şunu al. Aç lambaları. Heh, bu arabayı biz soksak içeri nasıl olur? Heh? Heh? Lan öndeki araba da gidiyor lan. Tamam. Hı, güzel. Arabayı da sabitleyelim. Sabitlenmiyor buradaki araba. Tamam. Ama bu araba düşer lan kanka buradan. Bu araba düşmez mi buradan? Hadi bakalım, tamam deneyelim abi o zaman. Ha ha ha. Güzel. Hadi bakalım gidebilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Dur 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 dur. Lan araba gidiyor lan.
Lan lan dur lan dur lan dur lan, ortalık 56 oldu lan. Kanka sana bir şey diyeyim mi? Bir dakika dursana sen bir. Bir dakika dursana. Beceremedik oğlum biz bu işi. Aç bakayım. Tamam. Hı? İşte bunu aşağı indireceğiz biz. Tamam. Oğlum bu araba çalışıyormuş zaten. Biz bu arabayı bizim şey yapmamıza gerek yok ki. Bu araba giderdi zaten kendi kendine. Tamam kanka. Tamam. Durun oğlum, iş yapıyoruz şurada lan. Bir dakika durun, ortalık karıştı lan. Tamam. Aracı çek diyorsun da kanka bizim nasıl biz bu aracı çekeceğiz ya? Hadi. Bence burada bir hata var bak. Burada bir hata var olabilir. Bir de şu araba ters takla attı, iyice gerildim ben. Dur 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 dur, olayı çözeceğim şimdi. Ya burada bizi bir tıklatmıyor gibi ya sanki kanka. Ha? Ha? Tamam, Z çekiyormuş. Z ile çekiyormuş. X ile indirip Z ile çekiyormuşsun. Lan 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 dur lan dur, arabayı geri bırak bana. Allah seni kahretmesin. Bir daha çek, bir daha, bir daha çek, bir daha.
I almost forgot that I have another business for you.
Oğlum neredesin unuttum. Daha bir işlerim var. Bugün araçlarımızdan biri için ayarlanmış müşteri gelecek.
We have with a customer for the day for one of our cars.
Araç kusursuz gerçekten, her şey yolunda.
The car is pitch perfect, but as luck would have it, we ran out of sealing tape.
Ha, egzoz işi varmış. Bir tane araba gelecekmiş de küçük bir kaçak var ama şansımızda Jones şeyimiz az diyor. Conta alacağız.
Fortunately, I'll send you a few pennies on your mobile and other outside the company.
Şirketin orada görüşürüz diyor. Tamam. Güzel güzel. Vallahi amca para falan atıyor bize lan. Çok iyi. Tamam. Güzel. Hadi gidelim. Nasıl? Al sana kanka. Al sana şey. Anladın mı? Al sana iş. Ne kadar uğraştık ya. Yürü yürü sür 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 sür. Dükkana sür. Dükkana dükkana. Lan dur. Dükkan, go to dükkan. Hadi bakalım şu dükkana bir gidelim ya. Lan ter attım ter. Herhalde dedim beceremeyeceğiz dedim ya. Ya car for sale misali bir. Bir dakika, şurada bir şey var şu an. Ne diyor? Bura neymiş? Bura neymiş? Conta şeridi al diyor. He? Conta şeridi alacağız. Selamünaleyküm. Oğlum yedek parçalara falan bakar mısın? Bu oyunun tutmama ihtimali var mı ya? 10 numara motor lan bu bildiğin neredeyse. Tamam. Selamünaleyküm ustam. Conta alacağım ya. Sistemi delikleri sistemi sağlar. Büyük sigorta seti. Sağlayan pamuğu ne diyor? Conta şeridi al diyor. Şerit, conta şeridi. Tamir bandı diyor büyük ihtimalle. Aynen. Hayırlı uğurlu olsun. Görüşürüz ustam. Görüşürüz. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Ustam hesabı şey yaparsın ya. Dükkana getirirsin. Okey tamam. Hadi sür bakalım. Ya buralar ben çektim arabayı böyle de. Tamam. Nasıl önden falan? Lan çok iyi lan. Abi sallanmaya bakar mısın dinamiklere lan? Tamam şuradan bir drift gelir mi? Üş. İyisin iyisin iyisin. Lan lan lan. Tamam pardon abi. Dükkan bizim. Zaten biz tamir ediyoruz. Bir şey olmaz. Lan öyle çıkılır mı yola abicim ya? Gözünü seveyim ya. Ben bu arabayı şimdi bir de burada indirmesi var değil mi? Lan. Arkadaşlar şimdi tekrardan hoş geldiniz diyeyim. Çünkü oyun crash verdi. Tam buraya geldiğimde atlarken crash verdi. Tekrardan başladım. Hemen tekrar bitirdim. Ya bir beğeni hak ettiğim diye düşünüyorum artık. Mecburen tekrardan çektik. O yüzden kusura bakmayın. Hemen bir kere daha şu işleri yapalım. Bir kere daha şu işleri yaptım. Hemen tekrar geldim. Vallahi bir beğeni hak ettiğimi düşünüyorum artık. Bunu da sök. Tamam. Güzel. Bu ne lan? Yanlışlıkla kapandı mı lan bu? Buna sakın. Heh geldik. Şimdi bu arabayı tamir edeceğiz abi.
Hi, kid. I tell you,
Ama bir kayıt almam lazım benim ya. Kaydet. Kaydet. Oh be şükür.
the life of a Boss is not so easy at all.
İnan bir şefin hayatı hiç de kolay değildi. Benim halletmem gereken birkaç acil iş çıktı.
I have to get a few more things done urgently, but since you went smoothly, it's easy.
Ama eğer sen artık boşsan bu egzoz teknolojisine ilgilenebilir misin? Bu çok kolay.
Find the leaks and just seal them with tape.
Kaçakları bulup üzerine şerit yapıştır. Standart bir prosedür mü?
Is
Böylece böyle bir egzoz uzun yıllar çalışacak diyor.
Sure it is.
Tamam amca, sen benimle kafa buluyorsun amca ha.
Such an exhaust will serve for
Tamam. O zaman şimdi biz neyle başlıyormuşuz? Aracı tamir alanında park et. E tuşuna basarak aracın kaportasıyla etkileşime gir. Tamam. Kaçak bulmak için sol tuşa basılı tut, imleci egzoz boyunca geçir diyor. Tamam. Şimdi E tuşuyla bir araçla bir iletişime geçmemiz lazım. Aç tamiri. Şimdi egzoz. Dur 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 dur. Lan dur, bu boya ne alaka oğlum ya? Heh. Şimdi bu egzoz buradan geldiğine göre kanka. Egzozda bir kaçak var. Arabanın arkası burası. Egzoz borusunda bir kaçak tespit etmişler. Biz bu işi yapacağız. Bulup tamir et diyor. Şimdi dur. Ama şu dönme mekaniği çok gıcığıma gitti benim. Yani olay çok gıcığıma gitti. Rahat hareket edemiyorsun çünkü. Mesela şurasının biraz gelişmesi lazım gibi. Nerede kaçak vardır diye bakıyoruz şu anda. Egzoz borusu. Ben bir kaçak görmüyorum ya. Bu araba hiç çalışır ya. Yenir ya bu araba. Kanka ne diyorsunuz? Kaçak gören var mı? İnan bana yok gibi kaçak. Ha ya da şöyle bir şey de yapabiliriz. Burada elimizde boya var ya. Mesela anladın mı? Dur bakayım. Mesela. Ha bak olayı kestin mi? Şurada bir kaçak bulduk. Şurada bir kaçak var. Evet. Tamam, demek ki şurası değil. Olay burada bitiyor. Bir tane daha kaçak var. O bir kaçağı daha bulmamız lazım. Tamam. Yani gaz kaçan yeri arıyoruz ama bulamadık gibi sanki. Tamam olsun. Orası değil zaten. Bizi şurada bir kaçak bulmamızı söylüyor bizim. Biri şurada okey de ikinci kaçağı bulamadık. Ya buranın biraz gelişmesi lazım. Burası adamı tilt eder çünkü. Biraz daha böyle bir rahatlık verilmesi lazım diye düşünmekteyim. Debriyaj giriş bölümü diyor. Ha, egzoz borusu. Hadi şunu tamir edelim diyelim yani. Tamam mı? Mesela hadi şunu, ama şunu nasıl tamir edeceğiz şimdi bak gördün mü? Bu sürekli böyle bir kıl oluyorsun. Bu olayı çözmek çok zor. Tamam. Bu bir. Ama ikinci kaçak nerede abicim? Vallahi bulamadım ben kaçağı maçağı. Aa, buldum buldum. Heh, vallahi tamir ettik. Ulan oğlum ara ara bulamadım lan, tamam. Exit. Exit exit güzel. İlk günlük ücretini kazanacaksın.
splendid. A little more you will earn your first day's pay.
Belki o arada o taşıdaki aracın birkaç resmini çizeceksin diyor.
<laughs>
Kısacası külüstür için bön birini, yani bu güzellik için müşteri bulmak daha kolay olacak.
You could take a couple of photos of this wagon from the trailer. It's important. Remember that on these depend how quickly we will be able to.
Yani bu arabayı tamam. Ben bunun fotoğrafını mı çekecek miyim?
And one more thing.
Evet, önceki sahibi temiz halde teslim ettiğini söyledi.
The previous owner said that the car he is handing over is washed.
Umarım sözünü tuttu.
I hope he kept his word, otherwise photos of a dirty car will not be of much use.
Halletmen gerekecek diyor. Arabayı yıkayamamız lazım ya kanka. Tamam dayı bir dakika dur. Şunu bir sağa çek. Ama bu mekanikler çok iyi ya kanka. Bizim bu aracı yıkamamız lazım. Ne diyor? Yıkama tuşunu çek diyor. Sıvı uygulamak için sol tuş. Nozunu çevirmek için R tuşu. X tuşuna basarak kaplama ve temizleme gereken parçaları vurgulayabilirsin diyor X'le. Tamam. Hadi abicim yıkama oyunlarını severiz. Araba zaten leş. Yıkayınca çok bir fark olacak mı? Hadi bakalım. Tamam. Aldım. Köpük atmıyoruz mu ya? Oy.
Bir şey diyeyim mi? Yine bir yıkama bir yerlerde buldu bizi. Oğlum arabanın rengi beyaz değilmiş lan. Güzel. Araba mavi renkliymiş lan. Oğlum bu nasıl? Bu nasıl iş? Güzel. 10 numara 5 yıldız. Burası biraz daha gelişir ama ha. Ben sana bir şey diyeyim mi? Bu yıkama biraz daha gelişse güzel olur. Yani biz şu an köpük mü atıyoruz lan dayı? Bir dakika dur. Köpük la bu. Ya köpük la bu. Ben de dedim bu araba dedim niye böyle oluyor dedim. Köpük köpük. Siz de oradan demiyorsunuz. Lütfen kanala abone olup videoyu beğenelim bu arada. Abone olmayı unutmayalım ya. Lütfen kankalar lütfen. Vallahi bu kanalda çok uğraşıyoruz. Çok emek veriyoruz. İnşallah sizlerin sayesinde geleceğiz bir yerlere. Güzel içeriklerimiz eğlenceli. Bir sürü serimiz var. Geçmiş videolarıma bakabilirsiniz. Haydi bakalım. Şimdi al bunu. Su vermemiz lazım şimdi bizim. <clears throat> Nasıl yıkayacağız? Su tazdik makinesi. Köpüğü uygula dedi. Suyu nasıl durulayacağız? Buradaki su. He? Su. Haydi bakalım. Verdim suyu. Allah aman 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 aman. Güzel abi güzel. Oyunda bu mekanikleri severiz. Güzel. Tazıyı vurmak gerekiyor sanırım şöyle. Erken aşamada olduğu için bak şuralarda falan o takılmalar gider yani. Ben de böyle bir sorun oluyor yani. Güzel güzel. Geliştirilirse çok daha güzel olur. Çünkü çok on numara. Ya özgünlüğü sunması sana çok on numara bir iş bu arada. Ya haritada gezebilmen falan filan harbiden söylüyorum çok on numara iş. Arabanın dinamikleri neydi öyle ya? 10 numara şu arkadaki çekicinin dinamikleri abi. Ya da ben niye böyle hareket ediyorum? İşte arabacı olunca böyle, arabacı olunca yıkıyorsun arabaları. Oha, şuradaki detayı düşünmüş adamlar kanka. Gördünüz mü orayı bilmiyorum ama. Bak bak. Bak şimdi. Ya bunu da elimizden bırakıp duruyoruz. Bak bak. Of be adam. Bak suyu vurdun ya. Bak gördün mü? Şuraya şöyle girdin. Şuraya girmen lazım. Güzel girmen lazım. Harbiden güzel yapmışlar. Ellerine kollarına sağlık. Eğer bana da yollarlarsa bu oyunu tam sürümü çıktığında da kanalda efsane bir şekilde oynarım. Efsane bir seri yaparım bunu var ya. Ama bir crash hatası yedim. Ona bir bakarlarsa güzel olur bizi izliyorlarsa eğer. Oy, yani bu araba paslanmış artık. Bu kadar. 10 numara 5 yıldız. Ne diyorsunuz? Yıldız. Yıldız lafına alışırsınız bizim kanalda. Belirlenmiş yere park et diyor. Tamam. Şu solda bir yer vardı. Anam anam anam. Toza girmeyeceğim ya. Ama sana bir şey diyeyim mi? Cilet oldu ha. Abi ben her zaman arabayı şu şekil park ederim. Bak biz bu bir hastalık, tamam mı? Alıcının aracın durumunu görülmesi için bir teklif uygun fotoğrafları içermeli diyor. Tableti çıkar diyor. Tablette fotoğraf çek diyor. Aracın öteki tarafında bulunan noktalar daha önce fotoğrafta artık çekilmiş noktalar diyor. Dur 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 dur. Hop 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 dediğin hop. Ama şu özgürlük çok iyi kanka ya. T tuşuna bas. Bir dakika. T fotoğraf. Heh. Güzel mi? Açı nasıl?
Şöyle şunlar ne dedi? Şunlar görünen noktalar mı dedi zaten ha? Biraz daha yakınlaşmamız lazım o zaman. Şöyle. Hı. Tamam. Şimdi bir de şuradan alalım. Şöyle bizim içeride dükkan da olsun. Haydi bakalım. Oy, 10 numara 5 yıldız. Ha oğlum o kadar iyi sanatçı olduğunu haberim yoktu he.
Kid, I didn't know you were so artistic. Don't worry about putting up an offer.
Satışı merak etme.
I have your photos, and I'll finish it.
Çektiğin resimlerle bunu tamamlayacağım. Sonuçta burada tek başıma çalışmıyorsun.
After all, on your own here.
Ben bu satışı halledeceğim.
<laughs> I'll take care of the sale of this wagon, and you're off for the day.
Sen bugün artık paydoş edebilirsin. İyice dinlen. Yarın çok işin olacak. Benim de senin için bugün kadar fazla vaktim olmayacak.
Get some rest, because you have a lot of work ahead of you, and I want time for you today.
Vay be. Güzeldi. Güzeldi. Çok eğlendim şu oyunu oynarken kanka. Ofisin yanındaki odada duran sofrada dinlenebilirsin diyor. Tamam. Oo, bir dakika içeriye girdik. Bir sürü makineler, icatlar falan filan. Her kapı açılıyor mu? Ya her kapının açılma detayı falan. Beni oyundan aldı beni oyun ya. Bu oyun çıksın oynayalım kanka. Uzun bir seri koyalım bu oyunu. Donut var lan. Kullanım diyor. Oha. Postalar. Araç dükkanı diyor. 41 bin liraya araba varmış. Vay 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 vay. Bunlar araba. Bunları alıp yapabiliyoruz bu arada. Vay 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 yani. Eski usulü biraz arabalar sanki. Güzel. Bu ne? Geliştirmeler. Mekanik atölye, kaporta atölyesi, oto yıkama geliştir diyor. Köpükle ve yıkama suyla çalkalamaması iki çalışma modunda olan moduna sahip olan taşınır basınç yıkayıcı donatılmış oto ne diyor? Oto yıkama tesisi. Bu neymiş? Temassız oto yıkama, mumla kaplama modu, cilayla kaplama modu diyor. Oha. 2 nam seviyesi gerekli diyor. 3. seviyeyi göremedik. Bunları göremiyoruz ofis günceltimiz. Bankada falan. He, hesaplar, ödemeler, krediler falan gözükmüyor ama mobil cash. Ya çok güzel, çok detay. Güzel. Detay olur, detay olacak. Burası neresi? Burası Bodrum misali. Kapat. Tuvalet. Diş fırçası burada olmaz ama kanka bak. Bu çok sağlıksız bir ortam bak. Şu sabun falan, bu sabun kafaya sürülmüş belli. Burada bu sabun olmaz lan kanka. Aynada bir de kendimi görseymişim dünyanın en iyi oyunuymuş. Duş alıyoruz. Burada duşakabin. Burada klozet. Klozetin şeyi yerde. Peçeteler bitmiş. 10 numara kral hareket. Gerçekte de böyledir bu. O bak bu yere düşmüş. Bu yere düşeni alıp çöpe atacaksın abi. Ben şimdi elimi sürmem de burada yani. Bak peçete kullanılmış. Peçete azalmış. Güzel. Bunları iptal edelim hocam. Burayı düzenleyelim. Burayı temizleyelim bir ara. Neyse ben şurada biraz yatıcı koyacağım şimdi. Televizyon falan mum. Çöp. Güzel jant falan var. Yani her yerde araba detayının olması değişik. Değişik. Uyu diyoruz. Uyu diyoruz. Ve Selim oğlum işlerim biraz uzadı ama senin her şeyi rahat halledebileceğini biliyorum.
Hi, kid. My business, I know you can handle it without me.
Bugünkü araba satış teklifi bulup aracı satın alıp hazırlayıp ilan koyup aracı satmanı istiyorum.
Today, I'd like you to find a profitable sale offer on your own. Buy a car, prepare it, put an ad, and sell it.
Sana biraz para gönderdim. Tümünü biraya harcama ama öğleden sonra arayıp nasıl gittiğini öğreneceğim.
I'm sending you some money on MobiCash. Back to you this afternoon and see how you did.
Güzel. O zaman bu oyunun devam videosu gelir mi? Ne diyorsunuz? Ben şunu bir kaydedeyim. Oyunun devam videosu gelsin mi? Ben çok eğlendim. Bunun devamını çekeceğim. Garanti çekeceğiz yani. Demo bitene kadar. O zaman arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Turenarlı oldunuz artık. Bu videoyu izleyen herkes Turenarlı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Yorumlara belirtin. Yani şu yorumlara çıkın bakalım. Ben de 10 numara. Yani ben düştüm oyuna. Oyuna kendimi kaptırabilirim her an. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay. Bay bay.